Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzda parfümlerin kalıcılığını hangi yöntemlerle arttırabiliriz onu konuşacağız. Genelde kışlık parfümlerde bu tarz sıkıntılar yaşanmaz ama şu an bulunduğumuz bahar ve önümüzde yaklaşmakta olan yaz mevsiminde kullanacağımız parfümlerde genelde kalıcılık sorunu yaşarız. Ama bu sorunu da giderebileceğimiz bazı yöntemler var. Genelde nemli ve yağlı cildi olanların bu tarz kalıcılık problemleri olmaz ama benim gibi kuru cildiniz varsa parfümlerin kalıcılığında problem yaşayabilirsiniz. Genelde kuru cilt parfümü hapseder arkadaşlar. O parfümün içindeki esanslar bildiğimiz üzere yağdır ve kuru bir cilt o yağı nemlendirmek için hapseder ve dışarı yayılmasını engeller. Kokusunu çok fazla algılamayız. Çok fazla da yayılmaz arkadaşlar. Ama bu problemi halletmek için mesela ilk yöntemimiz genelde kullanacağımız parfümlerin yan ürünleri vardır. Duş jeli ve vücut losyonları gibi kremlerle birlikte satılır. Aynı parfümün aynı, aynı kokan bu tarz ürünleriyle parfümün kalıcılığını arttırabilirsiniz. Diğer bir yöntemimiz ise temiz vücuda parfüm sürmek. Genelde kirli vücutta arkadaşlar gözenekler kapalı olduğu için parfüm fazla tutunamaz. Temiz ciltte gözenekler açık olacağı için parfüm daha kolay tutunur. Bu da parfümün kalıcılığını arttırır. Diğer yöntemimiz ise vücudu nemlendirmektir arkadaşlar. Genelde kuru ciltli arkadaşlar için öneriyorum. Parfümü kullanmadan en az on on beş dakika önce parfümü uygulayacağımız yere ya da duş sonrası vücudun tamamını nemlendirirseniz nemli vücutta parfüm daha uzun süre kalır. Ama buradaki püf noktası nemlendiriciyi sürüp hemen üzerine parfümü sıkmamanız gerekiyor. Çünkü o nemlendiriciyi vücudun emmesini beklemeniz gerekiyor. Direkt üzerine sıkarsanız o nemlendiricinin içindeki kimyasal parfümün içindeki kimyasalları bozabilir. Yani kokuyu da bozabilir bu. Yani çok tavsiye etmiyorum bunu. En azından on on beş dakika önce o bölgeye uygularsanız, o kremin vücuda işlemesini beklersiniz. Diğer bir yöntemimiz kullanacağınız parfümü saçınıza da sıkmak. Arkadaşlar saçta parfüm aynı elbisede kalıyormuş gibi daha uzun süre kalıyor ve hani daha fazla yayılmasına sebep oluyor. Parfümü saçınıza da uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ama benim asıl anlatmak istediğim bu videoda farklı bir yöntem. Özellikle yazlık parfümlerde. Genelde biliyorsunuz yazlık parfümlerde temel notalarına baktığımız zaman genelde hepsinin içinde beyaz misk notası vardır arkadaşlar. Ben de bundan yola çıkarak iki üç sene önce denediğim bir yöntem ve hala uyguluyorum. Başarılı oldu çünkü. Beyaz misk esansı kullanıyorum arkadaşlar. Uygulamadan önce parfümü, yani sıkacağım yere beyaz misk bildiğimiz gibi aktarlarda, esans satan mağazaların hepsinde vardır. Ve çok ucuz bir ürün arkadaşlar. Beyaz misk genelde sentetik üretildiği için fiyatı da çok uygundur. Şöyle on iki gramlık falan bir şişesi yaklaşık on on beş euro burada. Hatta daha ucuza bile satanlar var. yedi sekiz euroya satanlar var. Türkiye'de de ucuz olduğunu biliyorum. Çünkü internetten araştırmıştım. Beyaz misk esansını alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle içinden Bunlar zaten biliyorsunuz nasıl uygulandığını. Şöyle bir damla o parfümü sıkacağınız yere damlatıyorsunuz. Onu damlattıktan sonra iyice vücuda yedirirseniz parfümü üzerine sıkabilirsiniz. Bu parfümün kalıcılığını ve performansın yayılımını da arttıran bir yöntem. Peki bu beyaz misk parfümün kokusunu etkilemiyor mu? Çok az etkiliyor arkadaşlar. Çok fark etmeyecek şekilde etkiliyor. Çok fazla sürmenize gerek yok. Bunlar zaten çok konsantre ürünler. Ve bayağı küçük olduğuna bakmayın, bayağı da uzun süre gidiyor. Genelde renkleri şöyle ya beyaz oluyor ya da renksiz oluyor. Yani illa bunun aynısı olması gerekmiyor. Bunlar çok uygun fiyata satılıyor dediğim gibi. Her yerde bulabilirsiniz. Yapmanız gereken parfümü kullanmadan önce o bölgeye bir, bir damla sürüp onu iyice yayarak vücuda yediriyorsunuz. Ondan sonra parfümü istediğiniz gibi üstüne sıkabilirsiniz. Ve parfümlerde çok e, inanılmaz sonuçlar elde ediyorsunuz. Mutlaka denemenizi öneririm. Bu da benim kendi keşfettiğim bir yöntem. Bir de bu arada az önce söylemeyi unuttum. E, vücudunuzu nemlendireceğinizi söylemiştim. Kullanacağınız nemlendirici de kokusuz olursa daha iyi olur arkadaşlar. O nemlendiricinin içindeki parfümle karışmazsa, parfümsüz nemlendiriciler şimdi çoğu kozmetik satan yerlerde var. Mutlaka bu noktaya da dikkat edin. Kullanacağınız nemlendiricinin kokusuz olması çok önemli. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.